Herkese merhabalar. Ben Erol Gürcan, Yatırım Finansman Başekonomistiyim. E, bugünkü yayında yine makroekonomik gelişmeleri ele almaya çalışacağız. Öncesinde ufak bir hatırlatma yaparak başlayayım. E, bu yayınlarda maalesef sizden gelen hisse bazlı soruları, e, piyasa bazlı soruları e, yanıtlayamıyorum e, pozisyonum itibariyle. E, ben daha ağırlıklı makroekonomik gelişmeleri sizlerle e, aktarmaya çalışıp e, bu kapsamdaki soruları elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Yayın boyunca sorularınızı e, yorum bölümünden yazarak iletebilirsiniz. E, ben de öncelikle hazırladığım bazı grafik tabloları sizlerle paylaştıktan sonra e, yayının son bölümünde bu soruları elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım e, diyeyim. E, bu hafta e, yeni yılın ilk haftası ve hafta başında biz e, enflasyon verileriyle başladık ve iki bin yirmi iki yılına ait e, resmi enflasyon rakamlarını e, görmüş olduk. E, arkasından Bu haftanın devamında dün akşam itibariyle F E D'den gelen e, tutanakları gördük. F O M C tutanaklarını gördük son toplantıya dair. Yarın da Amerika'da istihdam e, raporu yayınlanacak. E, yeni, yeni yılın ilk haftası önemli verilerle başladı ve öyle devam edecek gibi gözüküyor. Öncelikle e, bizdeki enflasyondan başlayacak olursak e, ben bir yandan şimdi e, hem internet sitesinden de hazırladığım grafiklerden ilerlemeye çalışacağım. Ekrana yansıtabilirsek eğer e, başlayalım. Şimdi e, şu anda ekran gelmiştir zannediyorum. E, burada TÜİK'in e, internet sitesi e, yer alıyor. E, bu internet sitesine baktığımız zaman e, iki bin yirmi iki yıl sonu itibariyle resmi enflasyon altmış dört nokta üç e, seviyesinde gerçekleşti. E, yıllık bazda çok sert bir düşüş gerçekleşti gördük. Buradaki en önemli etken geçen yıl Aralık ayında on üç virgül elli sekizlik bir artış gözlenmesi ki bir önceki yıl bir virgül yirmi beşti ki Aralık ortalaması yüzde birler civarı diyebiliriz kabaca tarihsel olarak baktığımız zaman da. Ee, geçen yıl e, yaşanan kur şokunun arkasından e, çok ciddi bir enflasyon görmüştük tek bir ayda. E, bunun oluşturduğu baz etkisiyle beraber yıllık bazda enflasyon sert bir gerileme gördük. Yani seksen dört virgül dört seviyesinden altmış dört nokta üç seviyesine gerileyen bir enflasyon söz konusu. on iki aylık ortalama rakamlar yüzde yetmiş iki nokta üç seviyesinde e, gerçekleşti. Şimdi bu e, fiyatlarda genel düzeyde gerileme anlamına gelmiyor. Aslında fiyatlar aylık bazda artmaya devam etti. E, bu sadece bahsettiğim matematiksel etkiler, yani geçen yıl aynı dönemine göre endeks rakamının değişimine baktığımızda ya da enflasyon artış hızı geçen yılın Aralık ayı kadar hızlı olmadığı için e, burada bir miktar düşüş gerçekleştiğini gördük diyebiliriz. Şimdi bu baz etkilerinden birazdan e, grafiklerde bahsedeceğim ama aylık bazda e, enflasyondaki e, gelişmelere baktığımız zaman e, piyasa beklentilerinden daha düşük bir aylık artış gerçekleşti. yüzde bir nokta iki seviyesinde. Aslında piyasadaki beklentiler biraz daha iki buçuklar, üçe yakın e, seviyelerdeydi. E, burada sürpriz veride, pozitif sürpriz gerçekleşmesinde ulaştırma grubunun önemli bir etken olduğunu söyleyebiliriz. Burada akaryakıt fiyatlarındaki düşüş artı e, Aralık ayında e, otomobil fiyatlarında e, Ö T V dilimindeki güncellemenin etkisiyle bir miktar gözlenen düşüşün etkili olduğunu söyleyebiliriz. E, giyim ayakkabı grubu da e, buradaki düşüş de aslında talebin nispeten e, yılın son aylarında e, zayıf seyretmesinin bir yansıması olarak okunabilir. Diğer taraftan ilaç tarafına yapılan zammın etkisiyle sağlık tarafında ciddi bir artış olduğunu gördük. E, Ev eşyaları tarafında, konut tarafında yine aslında nispeten genele yayılan bir enflasyon e, verisi olduğunu söyleyebiliriz. E, çekirdek göstergeler tarafında da enerji, gıda e, ve e, alkol, içecek, tütün, altın gibi ürünleri dışarı, dışarı bırakıp baktığımız zaman e, C endeksinin de yüzde elli iki seviyesinde yılı tamamladığını gördük. E, bununla beraber üretici fiyatlarına baktığımız zaman da üfe tarafında da aylık bazda çok uzun zaman sonra e, eksi rakam gördük. Aylık bazda üretici fiyatlarında düşüş e, gerçekleşti çok uzun zaman sonra. Bunun da alt bileşenlerine baktığımız zaman yine burada özellikle elektrik, gaz, buhar tarafı, yani enerji e, kaynaklı bir e, gerileme olduğunu, enerji haricindeki grupların artmaya e, büyük ölçüde devam ettiğini e, görüyoruz. Burada da e, üfe tarafı da sene başından sonra ilk defa e, üç haneli rakamdan tekrar iki haneli seviyelere e, gerilemiş oldu. yüzde doksan yedi nokta yedi seviyesinden yıl tamamladı ama on iki aylık ortalama üfe e, enflasyon, üretici fiyatları enflasyonda yüzde yüz yirmi sekiz buçuk olarak gerçekleşmiş oldu. Şimdi biraz da grafikler üzerinden ilerleyecek olursak, e, TÜFE tarafındaki ana gruplara baktığımızda e, katkılar anlamında, yıllık enflasyon katkılar anlamında son ayda baz etkisiyle beraber hepsinin gerileme olsa da Türkiye'deki enflasyon, yıllık enflasyon en çok katkı veren grup gıda grubu olarak gözüküyor. Arkasından mal grubu, temel mal grubu e, geliyor. Yani burada gıda ve enerji hariç diğer mallar diyebileceğimiz e, grup geliyor. Bunun arkasından hizmet sektörünün katkısı yakın dönemde yukarı geçmiş durumda. Bu dikkat çekici. Birazdan grafiklerde göstereceğim. Hizmet sektörü enflasyon genelde biraz daha geçmişe odaklı, geçmişe endeksleme davranışının olduğu şekilde ilerliyor. Daha ağır aksak ilerliyor ve değişimi daha zor oluyor. Yani burada bir miktar katılık oluşturma riski de beraberinde geliyor diyebiliriz. Ee, bunun haricinde e, hizmet enflasyonundan ziyade enerji grupları da yine yıl boyunca önemli bir etkendi. Son veriyle beraber, enerji fiyatlarının düşüşle beraber yıllık katkısı bir miktar daha gerilemiş gibi e, görünüyor. Alkol, tütün ve altın da katkısı e, yıllık enflasyona düşük seviyede gerçekleşti. Şimdi geçmiş konuşmaya devam ediyoruz. Birazdan geleceğe ilişkin beklentileri de paylaşacağız. E, burada Merkez Bankası e, iki bin iki iki bin beş arasında örtük enflasyon hedeflemesi yaptıktan sonra iki bin altıdan itibaren açık enflasyon hedeflemesi yapıyor. Merkez Bankası son durum itibariyle enflasyon hedefi orta vade yüzde beş seviyesinde yakalanması, artı eksi iki de e, belirsizlik aralığı e, olarak tanımlanan bir aralık söz konusu. Bu belirsizlik aralığının dışında kaldığı zaman enflasyon, yani yüzde üç ve altında, yüzde yedi ve yukarısında olduğu zaman e, hükümete bir açık mektup yazarak e, enflasyonun hedeflerden sapmasındaki gerekçeleri ve buna karşı alınacak, alınması planlanan önlemleri içeren bir mektup yazıyor. Yine önümüzdeki günlerde e, bu mektubu da görüyor olacağız. E, burada da grafikte net bir şekilde gözüktüğü gibi e, şu ana kadar bu açık enflasyon hedeflemesindeki en ciddi sapmanın olduğu e, yılı e, geride bırakmış olduk diyebiliriz. Diğer taraftan şimdi üfe tüfe makası, e, bu baz etkileri kaynaklı sert bir geri çekilme gördükten sonra aradaki makas daraldı son ay itibariyle. Yani e, yüzde doksan yedi civarında bir üfe, yüzde altmış dört e, civarında bir tüfe söz konusu. otuz üç puanlara geldi, elli puanları e, geçmişti e, bu aradaki makas farkı. Ancak halen daha tarihsel ortalamalara baktığımızda son derece güçlü bir e, fark var. Bu da üretici e, tarafındaki maliyetlerin halen daha fiyatlara tam anlamıyla yansıtılamadığını e, gösteriyor ve bu da aslında enflasyon tarafında halen daha yukarı yönlü risklerin e, devam ettiğini işaret eden bir görüntü diyebiliriz. E, diğer taraftan az önce dikkat çektiğim hizmet grubu enflasyonu, buradaki gri çizgi e, bu grafikteki e, ve dikkat ederseniz çok daha yatay, yani lacivert mal grubu enflasyonu biraz daha oynak e, hareket ederken, daha hızlı reaksiyon verirken düşüş ya da yükseliş yönünde e, hizmet grubu enflasyonu daha geriden geliyor ve sanki e, mal grubu enflasyonu bir mıknatıs etkisi yapar gibi hizmet grubu enflasyonu belli noktalara çekiyor. Şimdi yakın dönemde bu baz etkileri geride kaldıktan sonra hizmet grubu enflasyonun oturacağı seviyeler e, oldukça önemli olacak. Enflasyonun yeni bulacağı dengeler açısından şu anda e, kırk üzerinde e, elli civarlarında bir katılık görülme riski ön planda gibi görünüyor. Ama önümüzdeki süreçte hem e, iç talep gelişmeleri hem de fiyat gelişmeleri e, bu taraftaki tabloyu değiştirebilir ama e, tarihsel e, örneklere dikkat alacak olursak ve şu anki eğilimlere bakacak olursak enflasyon tarafında e, altmışlı seviyelerin aşağısına gelindiğini hızlı bir şekilde görebiliriz. elli seviyeleri e, geçmek belki biraz daha zaman alacak ama kırkların altında ya da otuzlu seviyelerde bir denge bulmak daha da uzun süreye, daha uzun zamana yayılacak gibi gözüküyor. En azından bu gördüğümüz etkiler nedeniyle diyebilirim. Şimdi baz etkilerinden bahsediyoruz. Ee, Aralık ayında çok kuvvetli bir baz etkisi vardı ve seksen dört nokta dörtten enflasyon e, bir anda altmış dört nokta dört seviyesine geriledi. altmış dört nokta üç seviyesine e, geriledi. Şimdi önümüzdeki süreçte Ocak ayında özellikle yine çok kuvvetli bir e, e, baz etkisi söz konusu olacak. E, ve yılın geri kalanında, yılın tamamında da aslında kabaca otuz dört puanlık bir baz etkisi e, bulunuyor. Bizim yaptığımız hesaba göre bu e, önceki yıllardaki ortalamaya kıyasla geçen yılki gerçekleşmeleri arındırarak yaptığımız bir hesaplama. E, ve buradan da şunu söyleyebiliriz. Şu an kağıt üstünde matematiksel olarak iki bin yirmi iki yıl sonunda altmış dört küsurat e, seviyesinde olan enflasyon sadece baz etkileri, yani aylık bazdaki enflasyon gerçekleşmeleri tarihsel ortalamaya yakın seyrederse yıl boyunca, yılın tamamında, o takdirde matematiksel olarak enflasyon yüzde otuzlu seviyelere düşme ihtimali e, olasılık dahilinde. Ancak işin e, pratiğine e, bakacak olursak ve şu an hali hazırda yapılan zamlara, önümüzdeki süreçteki e, genel tabloya bakacak olursak e, bu baz etkilerinin sınırlı kalması e, muhtemel. Yani dikkat, e, dikkat çektiğim gibi e, kırklı seviyelerin geçilmesi, otuzlu seviyelerin aşağı geçilmesi oldukça zor olacak gibi gözüküyor. Eğer büyüme tarafında, iç talep tarafında çok ciddi bir daralma olmaz ise, özellikle seçim öncesinde iç talebi canlandıracak yönde adımlar atılacak olursa, ki aslında bu asgari ücret zammı, diğer yapılan zamlar vesaire dikkate aldığımızda artı gelir e, vergisi dilimindeki ayarlamalara baktığımızda e, sanki yılın ilk çeyreğinde özellikle e, iç tüketim tarafı, iç talep tarafı biraz daha e, canlı kalma ihtimali var gibi ki aslında sonrasında yine geçen yıla benzer şekilde yüksek enflasyon ortamının alım gücünü aşındırmasıyla beraber e, öne çekilen talep etkisinde geride kalmasıyla beraber yılın sonrasında özellikle ikinci yarıdan itibaren e, daha ciddi bir yavaşlama görme ihtimalimiz söz konusu olabilir iç talep tarafında ama Baz etkileri enflasyonun en azından birkaç ay daha yılın ilk yarısında hızlı bir şekilde gerilemesini sağlayacak gibi gözüküyor. Ve buradan şunu söyleyebiliriz. E, Ocak ayı şu ana kadar açıklanan birçok e, zam var önemli miktarda. E, yapılan bazı indirimler de var. Doğalgaz indirimi gibi ya da marketlerin fiyatlama sabitlemesi, e, bazı ürünlerdeki fiyatları sabitlemesi gibi enflasyonu düşürücü ya da e, enflasyonun artmasını sınırlayıcı yönde olabilecek bazı adımlar var. Ama diğer taraftan açıklanan e, zamları dikkate aldığımızda sanki şu anda daha ayın henüz çok başında olmamıza rağmen e, yüzde beş ve üzeri bir aylık enflasyon rakamı oldukça muhtemel gözüküyor diyebilirim. Şimdi e, bu yılın devamında beklediğimiz patikaya ilişkin de şöyle bir tablo çizeyim. E, bu patika bu arada değişebilir. E, yakın dönemde biz bir e, strateji raporu yayınlamayı planlıyoruz ve tüm tahminlerimizi tekrar gözden geçiriyoruz. E, açıklanan son veriler ışığında, e, son gelişmeler ışığında bu tabloyu revize etmemiz beklenebilir ama e, benim sözlü olarak da ifade ettiğim gibi aslında biz enflasyonun uzunca bir süre e, kırklı elli seviyelerde katılık oluşturma riskini e, aslında yüksek e, görüyoruz diyebilirim. Ocak ayında enflasyon çok yüksek ihtimalle baz etkileri sayesinde bir önceki grafikte gördüğümüz gibi e, yine Ocak ayında çok kuvvetli bir baz etkisi var. E, bundan ötürü yüzde sekiz ve altına gelecek bir enflasyon rakamında aylık bazda e, biz e, yıllık rakamın yüzde elli seviyeleri yani yüzde altmışın altına sarktığını e, göreceğiz gibi gözüküyor. Matematiksel olarak durum bu. E, bu fiyatların genel anlamda düştüğü anlamına gelmiyor. Sadece fiyatın artış hızının geçen yılın aynı dönemine kıyasla daha yavaş e, gerçekleştiğini işaret ediyor diyebiliriz. Önümüzdeki aylarda bahar aylarına doğru e, yüksek kırklı seviyeleri görme ihtimalimiz de söz konusu olabilir enflasyon tarafında. Ama kırklı seviyelerin ya da elli seviyelerin kalıcı olarak aşağı geçtiğini e, görmemiz biraz zaman alacak gibi gözüküyor. En azından iki bin yirmi üç yılının genelinde e, kırklı seviyelerin aşağısına geçmek e, biraz zor olacak gibi gözüküyor. Bahsettiğim gibi baz etkileriyle beraber matematiksel olarak otuzlu rakamlar mümkün. Ancak otuzun aşağısı e, biraz zor olacak gibi gözüküyor diyebilirim. Ancak bu noktada e, resmi tahminlere de değinmekte fayda var. Burada e, Eylül ayında yayınlanan e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş dönemi orta vadeli programa baktığımızda hükümetin e, resmi enflasyon hedefi iki bin yirmi üç yıl için yüzde yirmi dört virgül dokuz seviyesi, yani yüzde yirmi beşe yakın bir e, seviyede görünüyor. Dileriz yakalanır, dileriz tutturulur ama e, şu anki mevcut enflasyon dinamikleriyle mevcut eğilimlere baktığımız zaman e, hiç kolay olmayacağını söyleyebiliriz. Yani burada matematiksel olarak otuzun altını görmek oldukça zor olacak gibi e, gözüküyor. Diğer taraftan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da e, son enflasyon raporundaki bu ayda Ocak ayında da yine e, güncellenecek e, tahminler yeni enflasyon raporuyla beraber e, pardon Şubat ayında yedi Şubat tarihinde göreceğiz. E, Burada enflasyon gelecek yıl yüzde yirmi ikiler e, seviyesine gerilemesi bekleniyor. Yani burada e, resmi hedefler, tahminler e, yüzde yirmili e, seviyeleri işaret ediyor. Ancak şu an eldeki gerçekleşmelere baktığımızda e, kırklı seviyelerin ya da otuzlu seviyelerin aşağı geçilmesi çok kolay olmayacak gibi Türkiye'deki enflasyon dinamikleri açısından e, bunu söyleyebiliriz. E, gelelim Amerika tarafına. Şimdi haftanın geri kalanında özellikle yarın Amerika'da gelecek e, istihdam e, raporu oldukça önemli olacak. E, dün akşam Fed'e ilişkin F O M C tutanaklarını da gördük. E, Fed üyeleri aslında e, piyasanın şu anda bir miktar e, bu faiz politikası anlamında para politikasının e, sıkılaşması ya da e, gevşemeye geçiş zamanlaması açısından bir miktar iyimser olduğuna dikkat çeken e, ifadeler olduğunu gördük. Biraz onun detaylarına gireceğim ama önce yarınki veriye odaklanacak olursak Amerika'da tarım dışı istihdamın e, Aralık ayında iki yüz bin seviyesinde nispeten kuvvetli diyebileceğimiz bir seviyede artış göstermeye devam etmesi bekleniyor. Önceki rakam iki yüz altmış üç binde, yani bir miktar burada yavaşlama var ama halen daha aylık iki yüz binlik bir tarım dışı istihdam artışı Amerika ekonomisi için e, istihdam piyasasının halen güçlü olduğunu işaret eden bir veri olacaktır diyebilirim. Yani bunun altında bir veri gelebilir, e, üstüne bir veri gelebilir, e, sürpriz olabilir. Ancak e, şu anki konsensusa baktığımız zaman iş, e, iş gücü piyasası halen daha güçlü kalmaya devam edecek gibi gözüküyor. Keza işsizlik oranlarını da yine yüzde üç nokta yedi e, seviyesinde nispeten düşük diyebileceğimiz e, seviyelerde yatay kalması bekleniyor. E, son durum itibariyle biraz daha kritik etkisi, yani veri olan hassasiyetin artacağı konulardan bir tanesi ortalama saatlik kazançlar. Burada yıllık bazda beş nokta birden beşe gerilemesi bekleniyor. Aslında yakın dönemde e, Fed'in verdiği mesajlarla da enflasyon gerçekleşmelerine, e, özellikle enerji fiyatlarının seyrine baktığımız zaman açıklanacak kısa vadedeki enflasyon verilerindeki riskler sanki biraz daha aşağı yönlü gibi ama e, Şubat ayından itibaren, Mart ayından itibaren göreceğimiz verilerde yakın dönemde hem Amerika tarafında hem Avrupa'da hem de Türkiye tarafında gördüğümüz bu enflasyondaki düşüş etkileri biraz daha yavaşlayabilir. Hatta ve hatta e, belli seviyede katılık görmeye küresel tarafında başlayabiliriz. O yüzden e, burada saatlik kazançların izleyeceği seyir oldukça önemli. Çünkü Fed'in endişe ettiği konulardan bir tanesi e, yüksek enflasyon hedeflerinin üzerinde seyreden enflasyonun e, bir ücret e, enflasyon sarmalına dönüşmesi riski. Eğer bu saatlik ortalama kazançlarda e, belli seviyede katılık görecek olursak bu takdirde Fed faiz artışlarını öngörülenden e, biraz daha uzun süre ya da öngörülenden daha yüksek seviyede taşıyabilir. Ya da e, bununla birlikte e, bir diğer olasılık da e, faiz indirimleri beklenenden daha geç başlayabilir. Şu anda büyük ölçüde resesyon endişeleri devam ediyor. Amerika tarafında da küresel tarafta da bu resesyon endişeleri sürüyor. Ancak e, uzunca bir süredir e, merkez bankaları burada asıl önceliklerinin enflasyonu kontrol altına almayı, almak olduğunu işaret ediyorlar. O yüzden e, para politikası tarafı şu anda piyasanın beklediğinden biraz daha hızlı sıkılaşma riski taşıyor diyebiliriz. Burada e, önce Fed'in e, son Aralık toplantısında ne söylediğini, ne işaret ettiğine bakacak olursak Fed aslında e, iki bin yirmi iki e, yılı e, sonundaki e, politika faizi seviyesinin dört yirmi beş dört buçuk civarında olacağını zaten yaptığı artışla e, ve buradaki projeksiyonlarda e, tam bir konsensus halinde bunu işaret etmişti. Şimdi iki bin yirmi üç yılı konsensusuna baktığımız zaman da orta nokta aslında beş beş yirmi beş bandı. Yani şu anda üst bandı e, Fed politika faizinin dört buçuk seviyesinde, bu üst bandın e, beş yirmi beşe çıkması, yani ilave yetmiş beş baz puanlıkta artış olabileceğine dair bir e, beklenti var. Bu elli baz puan artı yirmi beş baz puan şeklinde gelebilir. E, üç tane yirmi beş baz puanlık artış olabilir ama ben tek seferde yetmiş beş baz puan artış yapıp duracaklarını zannetmiyorum. E, eğer enflasyon tarafında ciddi bir endişe görürlerse belki yeniden yetmiş beş baz puan yaparlar ama e, faiz artışını elli baz puana indirdikten sonra e, şu ana kadar yaptıkları faiz artışında birikimli ve gecikmeli etkilerini görmek açısından da aslında tutanaklarda da keza buna benzer sinyaller gördük. Fed faiz artış hızını yavaşlatarak bu gecikmeli etkileri de ölçmek ve görmek isteyecektir. Yine bu patikaya baktığımız zaman aslında iki bin yirmi üç yılının tamamında Fed üyelerinde bir faiz indirim beklentisi, çok kuvvetli bir faiz indirim beklentisi yok diyebiliriz. Yani burada büyük ölçüde faizlerin artmaya devam etme ihtimali ön plana çıkıyor. Hatta e, kayda değer sayıda üye e, beş yirmi beşin üzerine beş buçuklara çıkabileceğini işaret ediyor. E, politika faizin ki e, Fed üyelerinden Kashkari de aslında yine e, son açıklamalar, son tutanaklarda e, bu politika faizinin beş buçukta ulaştıktan sonra Fed'in durmasının uygun olabileceği anlamında bazı sinyaller verdi. E, ve enflasyon eğer önümüzdeki aylarda e, bir katılık riski görecek olursak Fed beş buçuğun da ötesine geçebilir. Beklentiler bu tarafa biraz daha kayabilir. Ya da faiz indirimlerine piyasanın beklentinden çok daha geç başlayabilir. Ee, bir sonraki yıla ilişkin beklentiler faiz indirimlerinin başlayacağını işaret ediyor ve burada Fed'in e, politika faizini bu yıla başladığımızdan daha düşük seviyeye getirmesini işaret ediyor e, diyebiliriz. Şimdi buradan gelelim e, piyasa peki bunu nasıl fiyatlıyor tarafına. Şimdi piyasadaki fiyatlamalara baktığımızda bugün itibariyle e, Fed'den beklenen, ima edilen politika faizi fiyatlaması yüzde beşin üzerine çıkmayacağı yönünde ki bunun bu seviyende e, kuvvetle muhtemel Mart ya da Mayıs ayındaki toplantılarda görüleceği ve Fed'in e, Mart ya da Mayıs ayı itibariyle faiz artışlarını sonlandıracağı ve Fed projeksiyonlarının Aralık ayındaki Fed üyelerinin projeksiyonunu işaret ettiğinden daha düşük seviyede Fed'in duracağını e, fiyatlayan bir piyasa söz konusu. Artı e, yılın ikinci yarısı itibariyle de yirmi beş baz puan ya da iki bin yirmi dört başında dahil edecek olursak elli baz puana yakın da ya da yetmiş beş baz puan da ihtimalden çok küçük de olsa bir indirim yapılabileceği olasılığını fiyatlıyor. Ama Fed'in verdiği mesaj birincisi piyasanın şu an öngörülen daha fazla faiz artışı olabilir. İkincisi de faiz indirimleri konusunda piyasanın düşündüğü kadar aceleci olmayacağız şeklinde mesajlar olduğunu söyleyebiliriz. Ee, buradan da hareketle kısa vadede her ne kadar açıklanacak enflasyon verilerinde pozitif sürpriz görme ihtimalimiz ya da aşağı yönlü risk olasılığı biraz daha yüksek olsa da önümüzdeki aylarda açıklanacak verilerle beraber e, piyasadaki risk iştahının bir miktar bozucu yönde e, veri ya da açıklama e, geldiğini görebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var e, diyebilirim. E, bu şekilde de aslında bugün toparlamış olabiliriz. Benim hazırladığım tablo grafikler genel olarak e, bu şekilde. E, şimdi ben hızlıca sizden gelen e, soruları e, eğer varsa e, bakıp tarayıp onları yanıtlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Hemen şimdi bakıyorum. E, şu ana kadar bize iletilmiş bir e, soru yok. Çok kısa daha e, bekleyelim. Ben son birkaç cümleye toparlayayım. O sırada gelen bir e, soru olursa yanıtlamaya e, çalışalım. E, hafta başında yurt içinde e, iki bin yirmi iki yılı enflasyon verilerini gördük. E, piyasanın beklediğinden ve resmi hedeflerden e, daha düşük seviyede açıklanan bir e, TÜFE rakamı e, var. E, iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle yüzde altmış dört nokta üç seviyesinde e, enflasyonla yılı tamamlamış olduk. E, önümüzdeki sürece ilişkin e, baz etkileri halen daha enflasyonu önemli ölçüde düşürücü etkiye sahip olabilir gibi gözüküyor. Ocak ayı itibariyle yüzde altmışın altına sarkma ihtimalimiz kuvvetli e, ve hızlı bir şekilde aslında e, bahar aylarında elli seviyelerin aşağısına sarkabiliriz. Ancak e, elli seviyelerin kalıcı olarak kırıldığını görmek ya da kırklı seviyelerin aşağısına sarktığımızı görmek e, pek kolay olmayacak gibi. iki bin yirmi üç yılı sonuna ilişkin e, resmi hedefler, tahminler e, yirmi iki yirmi beş aralığında değişiyor gibi gözüküyor. E, ancak e, baz etkilerini dahil etsek de e, enflasyon tarafındaki yakın dönemde oturan aylık bazdaki ortalama artışlara baktığımızda ki tarihsel ortalamanın oldukça üzerinde, e, bu eğilimin de kısa vadede tam anlamıyla değişmesi için elde çok fazla sebep yok gibi gözüküyor ki yapılan ücret artışlarını dikkate aldığımızda da yine enflasyon nispeten e, yüksek kalmaya devam edebilir. Baz etkileri haricinde e, yüzde kırk elli e, bandının e, kalıcı bir şekilde aşağı geçmesi çok kolay olmayacak gibi gözüküyor. Bunu vurgulayalım. Diğer taraftan e, yarın Amerika'da istihdam raporu gelecek. Burada e, piyasaların özellikle enflasyona ilişkin e, öncü göstergelere ve manşet enflasyon verilerine ilişkin hassasiyeti yüksek kalmaya devam edecek gibi e, gözüküyor. Bu anlamda veri oldukça önemli e, ve Fed'e ilişkin beklentileri etkilemesi açısından da önemli. Ve e, dünkü F O M C tutanaklarını bir kere daha gördük ki Fed e, piyasanın şu anda Bu sıkılaşma döngüsünü e, Fed'in projeksiyonlarına kıyasla biraz daha iyimser e, gördüğünü düşünüyor ve piyasayı aslında iki bin yirmi üç yılında bir faiz indirimi olmayacağını, olmayabileceğine ve e, öngörülenden daha yüksek bir faiz artışı olabileceğine dair, piyasanın fiyatından daha yüksek bir faiz artışı olabileceğine dair ikna etmeye çalışıyor. Kısa vadeli e, enflasyon ilişkin verilerde risk aşağı yönlü olduğu için e, pozitif sürprizler bir miktar kısa vadeli risk iştahını destekleyebilir. Ama biraz daha orta vadeli diyebileceğimiz birkaç ay vadeli baktığımız zaman e, risk iştahını bozucu yönde veri ya da gelişmeler, e, sözlü yönlendirmeler geldiğini görme ihtimalimiz de söz konusu olabilir. E, benim görebildiğim kadarıyla iletilmiş herhangi bir e, soru bulunmuyor. Ben e, katılımınız için, izlediğiniz için hepinize te- teşekkür ediyorum. E, bu tarz yayınlardan haberdar olmak isterseniz e, kanalımıza abone olabilirsiniz. E, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese iyi günler, e, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.